Bahçenin ortasındaki yaşlı çınar ağacı kasabanın en yüksek yeriydi. En tepedeki dalına kartal yuvası denirdi. Oradan bütün kasaba görünürdü. Meraklı Tarçın ağacın dibinde durmuş yukarı bakıyordu. "Bugün o dala çıkacağım," dedi kendi kendine. "Bütün kasabayı seyredeceğim." Uykucu Bulut ağacın gölgesinde esneyerek "Bol şans Tarçın, o dal epey yüksek," dedi. Tarçın gerindi, pençelerini çıkardı ve hop ağaca tırmanmaya başladı. Bir adım, iki adım, üç adım ama tam yarı yola gelmişti ki ayağı kaydı. Miyav, cırt diye aşağı kaydı ve pat poposunun üzerine yumuşak çimlere düştü. Tarçın'ın canı yanmamıştı ama gururu incinmişti. Hızla ayağa kalktı. Yanakları kızarmıştı. "Of, beceremedim," dedi. Tekrar denedi. Hop tırmandı, tırmandı. Ama yine cırt, pat, yine düştü. Bu sefer Tarçın öfkeyle toprağa vurdu. "Ben beceriksizim. Asla o tepeye çıkamayacağım. Ben sadece yerde yürüyen bir kediyim." Tarçın küskün bir şekilde ağacın arkasına gidip oturdu. "Bir daha asla denemeyeceğim." Bulut yavaşça yerinden kalktı ve Tarçın'ın yanına gitti. "Neden bıraktın Tarçın?" Tarçın başını kaldırmadı. "Görmedin mi Bulut? İki kere düştüm. Herkes bana gülecek. Yapamıyorum işte." Bulut gülümsedi. "Sana bir sır vereyim mi? Ben o tepeye ilk çıktığımda kaç kere düştüm biliyor musun?" Tarçın şaşırdı. "Sen mi? Ama sen çok iyi tırmanırsın. Hiç düşmemişsindir." "Tam beş kere düştüm," dedi Bulut. "Hatta bir keresinde burnumun üzerine çakıldım." Tarçın'ın gözleri kocaman oldu. "Gerçekten mi? Peki sonra ne yaptın?" "Tekrar denedim," dedi Bulut. "Çünkü düşmek başarısız olmak demek değildir Tarçın. Düşmek ağacın sana biraz daha dikkatli bas deme şeklidir. Hata yapmak öğrenmenin ilk adımıdır." Tarçın ağaca baktı. Sonra patilerine baktı. "Yani sen beceriksiz değil miyim?" "Hayır," dedi Bulut. "Sadece henüz başaramamış bir kedisin. Hadi derin bir nefes al ve kendine şunu söyle, yapabilirim." Tarçın derin bir nefes aldı. Göğsünü şişirdi. "Yapabilirim," dedi fısıldayarak. Sonra daha yüksek sesle, yapabilirim. Ağacın yanına koştu. Bu sefer acele etmedi. Bulut'un dediği gibi patilerini nereye koyacağına dikkat etti. Bir adım, iki adım kayacak gibi oldu. Ama tırnaklarını daha sıkı geçirdi. Üç adım, dört adım ve sonunda Tarçın en tepeye ulaştı. Rüzgar yüzüne vuruyordu. Bütün kasaba, evler, nehir, her şey ayaklarının altındaydı. Aşağıdan Bulut seslendi. "Manzara nasıl Tarçın?" Tarçın gururla bağırdı. "Harika! Ve biliyor musun Bulut? Burası düştüğüm yerlerden çok daha güzel." Tarçın o gün öğrendi ki gerçek başarı hiç düşmemek değil, her düştüğünde tekrar ayağa kalkabilmekti.